Selam arkadaşlar, ben Efrex. Bu benim YouTube kanalımın ilk videosu ve Godbridge nasıl yapılır onu bugün size göstereceğim. Hadi hızlıca videomuza geçelim. Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim YouTube kanalımın ilk videosu ve Godbridge nasıl yapılır onu göstereyim dedim. İnsanlar en uç ayrıntısı- ayrıntısına kadar. Hızlıca videomuza geçelim. Hiç uzatmaya gerek yok. Creative'deyim. Bedwars'ta oynarsam bu iş bayağı uzar. İki blok koydum. Bloğun bir üst kısmı bizim için önemli. Crosshair'ın olduğu kısmı önemli. Bloğun üstüne geldim. Çapraz doğdum bloğun üstüne. F üç tuşuna tıkladım. Burayı kırk beşe sıfır, yetmiş beşe yediye ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Nereye bakıyorum derseniz şurası bizim için önemli. Şu iki yer bizim için önemli. Sonrasında buradan drag click yaparak Godbridge yapıyorsunuz. Bu arada <clears throat> Godbridge, Godbridge'in bir ritmi var. İstersen onu ben size bir çıtırdan dinleteyim. Arkadaşlar, Godbridge ritmi de böyleydi. Bu ritmi tutturursanız bayağı bir gidersiniz. Bu arada ee, bu pack Godbridge pack'i şöyle bloklardan görüyorsunuz. Bunu açıklama kısmında bulup indirebilirsiniz. Çok güzel bir pack. Kullanıyorum ben de. Ee, bu video bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada videoyu çok güzel beğeniler gelirse en iyi Godbridge mouse'larının listesini çıkartıp video yapabilirim arkadaşlar. Tabi isteyen isteyen. Bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.